Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Ümit Öğretmen.
Merhaba arkadaşlar.
Bir saniye ya. Beni kim tekrar ediyor? Sınıfta bir papağan mı var? Evet var çocuklar. Bugün sınıfımızda bir papağan var. Papağanımızın ismi Patron. Hoş geldin patron.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, papağanlar insanları taklit edebilen hayvanlar. Bugün sizlere papağanla ilgili bir... Bir saniye ya. Sınıfımızdan kim geçiyor? Panda mı? Güle güle panda. Çok sevimli bir hayvan değil mi şu pandalar? Evet çocuklar, bugün sizlere papağanla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. O yüzden sınıfımıza bir papağan getirdim. Uzak ülkelerden birinde bir papağan yaşıyormuş. Bu papağan çok güzel konuşuyormuş. Bu papağanı gören dükkan sahiplerinden bir tanesi bu papağan mutlaka benim olmalı, dükkanıma çok müşteri çeker diye düşünmüş. Hemen gitmiş, iyi de bir ücret ödeyip parasını ödeyip papağanı satın almış. Getirmiş dükkanına. İşler tahmin ettiği gibi gitmeye başlamış. Papağanın konuştuğunu duyan insanlar onu görmek için alışveriş bahanesiyle dükkana gelir olmuşlar. Çocuklar onunla konuşmaya bayılıyorlarmış. İşler artmış. Papağan o kadar sevilmiş ki. Hatta bu papağan o kadar hünerliymiş, o kadar maharetliymiş ki dükkan sahibi papağanı bazen tek başına dükkanda bırakıyor. Papağan tek başına satış yapıyormuş. O kadar da akıllı bir papağanmış. Bir gün dükkan sahibi akşam dükkanı kilitleyip gittikten sonra bir kedi aniden dükkana girivermiş alttaki açıklıktan. Amacı fare kovalamakmış ama papağan nereden bilsin, kediden ürkmüş, korkmuş, kanatlarını çırpmaya başlamış. Kanatlarını çırpınca sağda solda dur- duran esans şişeleri, koku şişeleri sağa sola devrilmiş, gül yağları dökülmüş, her şey birbirine karışmış. Papağan da çok korkmuş. Kedi olay yerini terk etmiş ama olay yeri berbat durumdaymış. Sabah olunca dükkan sahibi dükkanı açmış ki bir de ne görsün, her şey darmadağınık. Hiçbir şeyi sormadan, papağana ne olduğunu bile sormadan papağanın kafasına bir tane vurmuş. Papağan bu duruma çok üzülmüş. En azından bana bir sorsaydı diye düşünmüş. Ardından papağanın saçları dökülüp kel kalmış. Artık hiç konuşmaz olmuş. Dükkan sahibi yaptığına çok pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Artık yaptığı davranış için ne kadar özür de dilese papağan bir türlü düzelmemiş. Çocuklar bazen böyle olabiliyor değil mi? Yaptığımız işler istemediğimiz sonuçlara neden olabiliyor. Sonrasında özür de dilesek durumu düzeltemeyebiliyoruz. O yüzden bir işi yapmadan önce mutlaka ve mutlaka sakin davranmalı ve düşünmeliyiz. Şimdi devam edelim.
Bir gün, üç gün, beş gün derken aradan zaman geçmiş, dükkana saçları dökülmüş kel bir müşteri girmiş. Papağan onu görünce bir anda başlamış konuşmaya. Sen de benim gibi gül yağlarını mı döktün? Senin de mi kafana vurdular da saçın döküldü demiş. Papağan bunu söyleyince herkes gülmeye başlamış. Herkesin neşesi yerine gelmiş çünkü papağan tekrar konuşmaya başlamış. O günden sonra dükkan sahibi kendisini affettirebilmek için papağanla çok iyi davranmış. Papağan da eski güzel günlerine dönmüş. Evet çocuklar, bugün sizlerle hangi sesi öğreneceğiz sizce? Papağan derken iki tane p var değil mi? Bugün sizlerle p sesimizi öğreneceğiz. Çocuklar, p sesi bazı arkadaşlarımızın isimlerinde de var. Örneğin Recep, başka Pınar, başka Ragıp, başka Perihan. Evet, sesi bayağı şeyde varmış. Başka bildiğimiz kelimelerden hangilerinde sesi var? İp, iplik değil mi? Başka para, başka şampuan, başka Pinokyo. Evet, burnu uzayan kahramanımız Pinokyo değil mi? Pinokyo'da da var P sesi. Ne kadar çok yerde P sesi varmış. P sesinin nerelerde geçtiğini öğrendik değil mi? O zaman artık P sesinin yazımına bakabiliriz. Şimdi herkes ellerini havaya kaldırsın. Tahtamızda tebeşirli elimizle birlikte sizler de P sesini yapın. Önce aşağıya düz bir çizgi çiziyoruz. Ardından bir yarım daire yapıyoruz. R sesi yapar gibi değil mi? Fark ettiniz mi? Büyük R'la çok benziyor. Ama sadece ayağının birini eksik bırakıyoruz. Evet, bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet çocuklar. P sesinin nasıl yazıldığını büyüğünü yaptık. Şimdi küçüğünü yapalım mı? Hadi bakalım o zaman ellerinizi indirmeden hemen küçük P sesini yapalım. Yazılışı aynı, sadece ortadaki ve alttaki kısma yazıyoruz. Bakın dümdüz iki kısımdan aşağı indik. Ortaya yarım yuvarlak. Bir tane daha yapalım. Dümdüz aşağı indik. Ortaya yarım yuvarlak. Dümdüz aşağı indik. Ortaya yarım yuvarlak. Evet çocuklar, P sesinin nasıl yazıldığını öğrendiğimize göre artık defterimize yazmaya hazırız. Hazırsanız ben masama geçeyim. Fasulyemi ve oyun hamurumu çıkartayım. Sizler de çıkartın, olur mu? Hemen birlikte başlayalım yazmaya. Evet çocuklar, masa üstümüze geldik. Hemen oyun e, hamurlarımızı ve fasulyelerimizi çıkartıyoruz. Büyük P ve küçük P seslerini yapıyoruz. Evet, büyük P bu şekildeydi. Şimdi hemen bir tane de küçüğünden yapalım.
Evet, küçük P sesimizi de bu şekilde yapıyoruz. Hemen oyun hamurumuza geçelim. Bir tane düz çizgi. P sesimizi yapmış olduk. Hemen bir tane de küçüğünden yapalım. Hemen yuvarlağımızı yapıyoruz. Küçük P sesini de yapmış olduk. Hemen defterimize geçelim. Hemen büyük P sesimizi yapalım. Bakın bayrağın olduğu ve deniz yıldızının olduğu yere bir düz çizgi. Bayrağın olduğu yere bir tane de R sesinde yaptığımız gibi yarım yuvarlak. Hemen küçüğünü de yapalım. Bakın aşağıdaki e, kovanın ve küreğin olduğu yere kadar iniyor kuyruğumuz. Sonra bir hemen piyanomuzu çıkartalım. Ve piyanomuzla yazmaya başlayalım. Up, up, ep, ep, ıp, ıp, ip, ip, op, op, öp, öp, up, up, üp, üp. Şimdi tersten yapıyoruz. P, A, P, E, P, P, I, P, I, P, P, O, P, Ö, P, P, U, P, P, Ü, P. Evet. Şimdi kelimelerimize geçebiliriz. Pay diyelim. Pay. Pat. Pil. Pedal. Değil mi? Bisiklette pedal sürüyoruz. Paten. Palet. Pınar. İsimlere geçelim biraz da isim yazalım. Ragıp. Recep. Pelin. İplik. Tip. Tıp. Pantolon.
Papağan, patron. Bakın papağanımızın ismi patron olduğu için ben buraya patronu normalde yazarken küçük yazarız ama papağanımızın ismini yazıyorsak patron büyük yazılır çocuklar. Ve pazar yazalım bir de. Pazar. Çocuklar haftanın günlerinin artık hepsini yazabiliyoruz. Hadi yazalım. Pazartesiden başlayalım. Pazartesi. Sonra hangi gün geliyordu? Salı. Sonra çarşamba. Çocuklar aynı tipten kelimelerin arasına virgül konulur. Pazartesi, salı, çarşamba. Sonra perşembe, cuma, cumartesi ve son olarak da tekrardan pazarımızı yazalım. Bir hafta yedi gündür. Çocuklar burada bilmediğimiz iki harf var ama artık beş tane harfimiz kaldı. Bunları biliriz herhalde. Bu H harfi, bu da F harfi. Hafta yedi gündür. Bir hafta yedi gün. Pazar günü parka gittik. Parka papağanım patronu da sığmayacak götürdük. Patron patlamış mısıra bayılır. Gidip patlamış mısırı paytak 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 şuraya yazalım. Getirir. Cümlelerimizi tekrardan okuyalım. Haftanın günlerinden başlamıştık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir hafta yedi gündür. Pazar günü parka gittik. Parka papağanın patronu da götürdük. Patron patlamış mısıra bayılır. Gidip patlamış mısırı paytak paytak getirir. Paytak paytak yürümenin nasıl olduğunu biliyor musunuz? Böyle bir adım bir sağa bir adım sola böyle yalpalana yalpalana yürümeye paytak paytak yürümek denir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz hemen altta bulunan beğen butonuna tıklamayı, hala kanalıma abone olmadıysanız bu sağ alt köşeden kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi günler kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.